Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. İki başarılı isim Yazgı dizisiyle başarıya ulaştı. Şimdi de yeni dizilerde oyunculuğa devam eden, özel hayatta aşk yaşayan çiftlerin güzel paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.